Selamünaleyküm. Araf suresi 172. ayette takılmıştık. Din ve bilim açısından yaratılış kitabında. İnşallah 172, 173 ve 174. ayetleri Celal Yıldırım Asrın Kur'an Tefsirinden okuyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 172. Hani Rabbin Adem oğullarından, onların sırtlarından soylarını alıp onları kendilerine karşı şahit tutmuştu da Rabbiniz değil miyim buyurmuştu. Onlar da evet şahidiz diye cevap vermişlerdi. Bu da kıyamet günü bizim ondan haberimiz yoktu dememeniz. 173. Ya da babalarımız daha önce Allah'a ortak koşmuşlardı. Biz ise onlardan sonraki soy idik. Haksız ve boş bir düzen kuranların yaptığından dolayı bizi helak mı ediyorsunuz dememeniz içindir. 174. İşte böylece biz ayetleri bir bir açıklıyoruz. Belki iyice düşünürler de inkar ve isyandan dönerler. Bismillahirrahmanirrahim. İlgili hadisler. Doğan her çocuk fıtrat veya İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra ana babası onu ya Yahudileştirir ya Hristiyanlaştırır ya da Mecusileştirir. Nitekim organları yerli yerince bir hayvan doğar da kulak, burun ve benzeri bir organın da kesikliği, noksanlığı görebilir miyiz? Ruhlar yani ruhlar aleminde teçhiz edilip bölüklere ayrılan askerler gibidir. Onlardan o alemde birbirlerine tanışanlar dünyada anlaşırlar, birbirlerini tanımayanlar ise dünyada pek anlaşamazlar. Bu da Buhari'de geçiyormuş, Müslim'de, Ebu Davud'da ve Ahmet'te geçen bir hadis-i şerifmiş. Birinci hadisin ravisi Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisi naklettikten sonra şu ayeti okumuştur. Bu Allah'ın sağladığı bir mayadır ki insanları onun üzerinde yaratmıştır. Allah'ın yaratışında hiçbir değişme, değiştirme bulunmaz. Kutsi hadis, Allah buyuruyor. Doğrusu ben kullarımı batıldan uzak, hakka yönelik, tevhid inancı üzere yarattım. Sonra şeytanlar onlara üstün gelip kendilerini dinlerinden saptırarak onlara helal kıldığımı haram saydılar. Beni Sa'd kabilesinden Esved bin Sureyyi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber 4 savaşta bulundum. İslam mücahitlerinden bazısı ellerini savaşan müşriklerin çocuklarına da uzattılar. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bazı bölüklere ne oluyor da ellerini zürriyete, çocuklara uzatıyorlar? Bir adam onlar müşrik çocukları değil midir deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona sizin iyileriniz ve seçkinleriniz de müşrik çocukları değiller midir? Ne kadar bir insan doğarsa mutlaka fıtrat, Allah ve din duygusu üzere doğar. Dili açılıp ana babası onu Yahudileştirip Hristiyanlaştırıncaya kadar öyle devam eder. Elestu hitabı. Rabbiniz değil miyim buyurmuştu. Onlar da evet şahidiz diye cevap vermişlerdi.
Cenab-ı Hak ruhları belli sayıda yaratıp ait oldukları ruhlar alemine yerleştirdikten sonra hepsine birden şöyle seslenip sormuştur. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Akıl denilen cevheri birçok yeteneklerle kendinde taşıyan ruhlar şu cevabı vermişlerdir. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Kur'an'daki tabiriyle Allah Celle Celaluhu'nun bu takrir mahiyetindeki sorusuna Elestü bi Rabbikum ruhların cevabına da Bela ente Rabbuna denir. Bu iki tabir üzerinde çok şeyler yazılmış ve birçok yorumlar yapılmıştır. Kur'an'da takip edilen ilahi adet ise bu gibi önemli konuların çoğu detaylı anlatılmaz. Temel bilgi verilir ve öylece insan aklına, düşünce ve idrakine, araştırma ve incelemesine imkan tanınır. Hani Rabbin Ademoğullarının sırtlarından, soylarından alıp şahit tutmuştu. İşte burası. Soyların sırtlarından alınmasının ve ilahi hitaba muhatap tutulmasının anlamı nedir? Bize göre konuyu açıklığa kavuşturan önemli ipuçları vardır. Önce şunu belirtelim ki Kur'an ve hadisin açık anlatım ve işaretinden ruhların bedenlerden önce yaratıldığı anlaşılıyor. O da Cenab-ı Hakk'ın ezeli plan ve programı gereği yeryüzüne ne kadar insan yaratıp getirecekse onların sayısına göre ruh yaratmış olması ve onları yine belli bir programa göre sıraya koyması demektir. Sırasına göre vakti saati gelen ruh kendi aleminden dünyaya inmekte ve bir süre kendisine ait bedende eğleşmektedir. O bakımdan tenasüh, yani bedeni terk eden bir ruhun dünyaya gelecek başka başka bedenlere girmesi söz konusu olamaz. Bu tür iddialar yersizdir, mesnetsizdir ve hikmetsizdir. Ruhlar ilahi kudretin tecelli ve tezahürleridir. Kainatta var olan her şey de öyle. Aradaki fark o kudretin değişik anlamda ortaya çıkmasıdır. Bu tarife göre insani ruhlar bedenlere gelip girmeden ruhlar alemiyle melekut alemi, sonra da Allah'ın varlığı ve birliği, kudret ve azameti hakkında bir takım bilgilerle donatılmışlardır. Yukarıda konunun başında fıtrat ile ilgili hadisin bir anlamı da bu gerçeğe kapı açmaktadır. Ruhlar sırası gelince kendine ait bedene girince ondaki bilgiler alınmakta, sadece bir maya ve öz bırakılmaktadır. Her insanın akıl, irade ve idrakinin değer ölçüsü ortaya çıksın diye o mayayla bir tekamül dönemine sokulmaktadır. Beden bir bakıma ruhun yetenek ve kudretini açığa çıkaran bir alet kabul edilebilir. Ruhu elektriğe benzetirsek beden onun için bir ampul veya bir elektronik araç sayılır. Sonra da ruh eskiyen bedeni terk edince ruhlar aleminde edindiği bilgiler de kendisine yeniden verilir ve dünyada edindikleri bilgilerle birleşerek takdir edilen seviyesine erişmiş olur. Çok güzel açıklamış. <clears throat> O halde ruhlar yaratıldıktan sonra her ruhun hangi bedene gireceği veya her bedenin hangi ruh için yaratıldığı bellidir. Bir yanlışlık asla düşünülemez. Ancak ikisi arasındaki irtibat ve imtizacın keyfiyeti bizce meçhuldür. Ruh kendine ait bedeni terk ettikten sonra ta kıyamete kadar onunla olan ilgi ve irtibatı bazı yönleriyle devam eder. Bu arada beden ister yanıp kül olsun, ister toprağa dönüşsün, o irtibat kopmaz. Tabii bunu fiziksel bir yöntemle anlamak veya açıklamak mümkün değildir. Unutmayalım ki ruh yaratıldığı andan itibaren hem Allah'ı bilir hem de onun hitabını anlar ve o hitaba cevap verir bir özelliktedir. <clears throat> O mayayı beraberinde taşıyarak dünyaya iner ve umutların kesildiği bir anda mayayı örten kılıf sıyrılır. Allah diye seslenip ondan imdat ve inayet beklenir. Elestü hitabı ses ve harfle mi olmuştur? Rabbiniz değil miyim? Ayetin açık anlatımına bakılınca bunun sözlü olduğu anlaşılıyor. Ancak Allah Celle Celaluhu zaman, mekan, organ, araç, hava ve sınır kavramlarının üstünde ve ötesindedir. Ruhlar da onun kudretinin tecellisi veya bir tezahürü olduğuna göre belirtilen kavramların çoğunun ötesinde bulunuyorlar. O halde elestü dile, sese ve havaya bağlı bulunan sözlü bir hitap şeklinde değildir. Kudretten kudretin tezahürüne intikal eden bir duyuştur. Tıpkı Allah Celle Celaluhu'nun meleklere olan hitabı ve meleğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e seslenişi gibi. Melek Cebrail aynı zamanda büyük bir ruh ve kudrettir. İlahi emri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedensel kulağına değil ruhuna ve onun kulağı anlamında olan kalbine ilka ediyordu. Bu durumda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bedensel duygularının faaliyeti bir süre duruyor, daha doğrusu bedeni o sırada bir bakıma ruhlaşıyor ve öylece Melek Cebrail ile yine ilahi kudrete mensup Peygamberimizin ruhu irtibat sağlıyor ve ilahi vahyi kalbinde duyup anlıyor ve koruyordu. O nedenle yanında hazır bulunan arkadaşlarından hiçbiri Cebrail'in sesini işitemiyor ve onu göremiyordu. Bu konuda Ahmet bin Hanbel, İbn Cerir Taberi, Taberani ve diğer bazı hadis alimleri Cenab-ı Hak kudret eliyle Adem'in sırtını sıvazlayıp onun soyundan zerrelerini meydana getirdi. Eliyle Adem'in sırtını, ama Adem oğulları diye geçiyor ayette. Adem'in sırtı değil. Cenab-ı Hak kudret eliyle Adem'in sırtını sıvazlayıp onun soyundan zerrelerini meydana getirdi. Allah Adem'in soyunu onların sırtlarından aldı. Sonra onları kendi nefislerine şahit tuttu. Sonra da onları iki avucuna aktarıp şunlar cennetliktir, şunlar da cehennemliktir buyurdu. O nedenle cennet ehli olanlar ona uygun amele yönelirler, cehennem ehli de ona uygun amele yönelirler. Mealindeki rivayetler üzerinde durmuş ve <clears throat> Ve bunların hep temsili ve bazısının da mecazi olduğunu, insanların anlayış ve kavrayışlarına göre bir anlatım şekli kullanıldığını belirtmişlerdir. Allah Celle Celaluhu'nun ilmi ezelde yaratacağı insanların nasıl amel edeceğini önceden tespit edip yazmıştır. Onun ilmi yanıltmayacağına göre yazıldığı gibi cereyan edecek ve böylece herkes kendi kaderini çizip ona yönelmiş olacaktır. Yani burada bir cebr söz konusu değildir. Zorlama ya da belirlenme, takdir edilme şeklinde, ama bilmesi ayrı bir şeydir. Ruhların hepsinin Elestü hitabına cevap vermesi. Evet şahidiz diye cevap vermişlerdi. Az yukarıda da belirttiğimiz gibi insani ruhlar ilahi kudretin nefhası mecazi anlamda o denizin dalgasıdır. Hepsi de derecelerine göre o kudreti yansıtır. Her ruhun mayasına Allah'ın varlığını, birliğini ve kudretinin yüceliğini yansıtan bir cevher yerleştirilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu cevheri fıtrat diye isimlendirmiştir. Kendi aleminde bu cevherle kaynaşıp bütünleşen ruhların Allah'ın elestü hitabına o bakımdan cevapları müspet olmuş, yani hepsi de tereddütsüz evet Rabbimizsin, şahidiz demişlerdir. Ve işte doğan her çocuk fıtrat üzere, İslam fıtratı üzerine doğar. Hadisinin anlamı budur. Öyle ki her ruh içinde, özünde, mayasında Allah ve din duygusunun yansıtıcı cevheri bulunduğu halde kendisi için yaratılan bedene girer. Sonra gelişip konuşmaya başlayınca ana babanın, çevre ve okulun tesiri altında kalıp yolunu çizer. Bu hikmet dikkate alındığı içindir ki savaşta çocukların öldürülmesi dinimizce yasaklanmıştır. Çünkü her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Rabbiniz değil miyim? Elestü hitabında Allah'ınız veya Yaradanınız, ilahınız denilmemiş de Rabbiniz denilmiştir. Çünkü bu sıfat kainatın her zerresiyle iç içedir ve birçok ilahi sıfatların anlam ve kudretini de beraberinde taşımaktadır. Yaratma, belli programa göre büyütme, eğitip geliştirme, amaca yöneltme, her şeyin türünün ve menşeinin özelliğini koruma, her varlığa hakkı tesbih ve tenzih etmeyi öğretme, her canlının ihtiyacını bağlı kılındığı hilkat kanununa göre ayarlama gibi birçok yüce manalar ve hikmetler bu sıfatın tecellileri arasında bulunur. Ruhlar bu sıfatın tecellilerine mazhar kılındıkları gibi bedenler de aynı mazhariyetin belirgin eserleridir. O nedenle Kur'an'ın 900'den fazla yerinde bu sıfat anılmıştır. 900'den fazla yerinde. Ruh ve özelliği.
Filozofların, ilim adamlarının ruh hakkında doyurucu, hakikati yansıtıcı görüş ve tespitleri olmamıştır. Ruhun varlığını kabul edenler bulunduğu gibi onu reddedenler de eksik değildir. Çoğunun ise biri hayvani, diğeri insani olmak üzere iki ruhun mevcudiyetinden haberi yoktur. Can kavramında ifadesini bulan ruhun mahiyetini anlamak şöyle dursun, onun nasıl bir kudret ve faktör olduğunu bile dosdoğru keşfedememişlerdir. Kimi maddesel olmayan eylemli bir prensip diye tanımlarken, kimi de onu bir iç eylem prensibi olarak tarif etmiştir. Daha da kısa bir tanımlamada bulunarak can bir yaratılıştır diyenler olmuştur. Demek istiyoruz ki maddeye canlılık vasfını veren hayvani ruhun ne olduğu dosdoğru bilimsel olarak çözülememiştir. Nerede kaldı ilahi kudretin ayrı bir tecelli ve tezahürüyle var olan insani ruhun ne olduğu çözülebilsin. O bakımdan rahatlıkla diyebiliriz ki hayvani ruhu da insani ruhu da en iyi anlatan ve ilim adamlarına temel bilgi veren Kur'an ve hadislerdir. Çünkü ilahi kudretin nefhaya dayalı tecellisini fizik ya da kimya marifetiyle tespit etmek ve açıklamak mümkün değildir. Kur'an ve hadisin kutsi alemden sunduğu bilgi ve ipuçlarıyla bir dereceye kadar bilgi sahibi olabiliyoruz. Konuyu özetleyecek olursak diyebiliriz ki hayvani ruh da ilahi kudretin ayrı bir tecellisidir. Nitelik ve nasıllığını bütünüyle kavramamız çok zordur. Mesela biz hücrenin yapısını ve asıl canlı ile olan ilgisini biliyoruz. Fakat taşıdığı canlılık vasfını izah edemiyoruz. Hücre hakikaten hayat birimidir. Onu meydana getiren madde protoplazmadır. O bakımdan protoplazmaya hayatı yapan madde diyebiliriz. Ancak bu maddedeki canlılık vasfı nereden nasıl geliyor? Zira biz yine biliyoruz ki bütün protoplazmalar birbirine benzer. Hepsinde de şu elemanlar bulunur. Oksijen, azot, hidrojen, karbon, kalsiyum, sodyum, magnezyum, sülfür, klor, fosfor, potasyum ve iyot. Ne var ki bu maddeleri ve bunların bir araya gelip protoplazmayı oluşturmasını bilmek yeterli değildir. Zira bir kimya laboratuvarında bunları belli nispette bir araya getirmek mümkündür. Canlılık vermek ise mümkün değildir. Görülüyor ki ondaki canlılık, diğer bir tabirle hayvani ruh, yüce kudretin akıl almaz bir tezahürüdür. İlmi araştırmalar ve buluşlar bir noktaya kadar varabiliyor. Fizik, kimya alanında dönüp dolaşıyor. Onun ötesine nüfuz edemiyor. Her olayı bir takım sebeplere ve kanunlara bağlarken canlılık vasfına gelince duraklayıp kalıyor. Kur'an onu her olayı sebep ve illet kanunlarına bağlayan Allah'a irca ederek olayın asıl kaynağını gösteriyor.
Nitekim insani ruh söz konusu olunca Kur'an şu bilgiyi veriyor. De ki, ruh Rabbimin emrindedir. İsra Suresi 85. Fıtrat her türlü özür ve itirazı reddeder. Her doğan çocuk fıtrat, yani Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini ve ona teslimiyeti yansıtan bir cevher ile doğar. Akıl, zeka, yetenek, aile, çevre ve okul bu cevheri kabuğundan çıkarıp daha iyi geliştirmeye yarayan bir takım araçlardır. Cenab-ı Hak insan ruhuna, mayasına sadece bu cevheri yerleştirmekle kalmamış, onu ortaya çıkarıp yaratıldığı amaca yöneltilmesi için yardımcı faktörler göndermiştir. Peygamberler, semavi kitaplar ve en son olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar yardımcı faktörler olarak insanları irşada, doğru yolu göstermeye devam edecek bir güç ve muhtevadadırlar. İnsanın sorumluluğu da bu çizgiden itibaren başlamakta ve ahirette hiç itiraz ve özür beyan etmesine gerek kalmayacak kadar imkanlarla donatıldığı haber verilmektedir. O halde bizim bunlardan haberimiz yoktu veya başkaları bizi aldatıp doğru yoldan uzaklaştırdılar veya baba ve dedelerimiz daha önce Allah'a ortak, denk ve benzer koşmuşlardı veya Allah'ı doğrudan inkar etmişlerdi, biz de onlara uyduk. O çevrede yetiştik gibi özür ve itirazların hiçbir makul anlamı yoktur. Zira her insan veya her aile ve topluma bir peygamber gönderilmez. Son peygamberin gönderildiğinin işitilmesi kafidir. Akıl ve idrak onun getirdikleriyle ilgilenmekle yükümlüdür. Ruha enjekte edilen maya, fıtrat, böyle bir haberi beklemektedir. İslam ülkesinde doğan kimse ister istemez Müslüman, Hristiyan ülkesinde doğan kimse ister istemez Hristiyan olur sözü ilk bakışta makul ve mantıki sayılabilir. Ama gerçek hiç de öyle değildir. Zira her insana hakikati arayıp bulma yeteneği ve doğru yolu görme basireti ve idraki verilmiştir. Ayrıca yardımcı olacak faktörler de mevcuttur. Bir de bu duyguyu verecek fıtrat söz konusudur. Bu nedenle hatırlatalım ki insanların çoğu canlı organizma üzerinde sarf ettikleri zaman, enerji ve uğraşıları, seferber ettikleri yetenekleri fıtrat üzerinde de sarf etmiş olsalardı, herhalde Allah Celle Celaluhu'yu daha iyi anlar, indirdiği dinleri inceleyip son dinin getirdiği hayat ve memat nizamını daha iyi kavrar ve hakka bağlılık gösterme idrakına erişirlerdi. Allah ne güzel açıklıyor. İşte böylece biz ayetleri bir bir açıklıyoruz. Belki iyice düşünürler de inkar ve isyandan dönerler. Evet, burada son buluyor. İnşallah anlaşılmıştır. Ben anladım şahsen. Selamünaleyküm.